Bu alkolün yasaklanması lazım. İçip içip buraya bırakıyorlar. Her gün milletin çöplüğünü bu arkadaş toplamak zorunda değil.
Osman kolay gelsin.
Eyvallah abi. Abi biz doğayı seviyoruz. Herkes sevsin. Bak bu arka taraftan içilen içkiler ha, buradan değil. Ne yapalım? Elimizden geldiği kadar. Bu suyu da şu hayvanlara ayıracağız.
Suyu,
Kurtlar Vadisi pusu.
suyu da değerlendiriyorsun.
Tabii ki değerlendireceğiz abi. Ama yazık değil mi şimdi? yüz kilo yemeğini getiriyorsun, piknik yapıyorsun. iki kiloluk çöpünü götürmüyorsun.
Doğru diyorsun Osman.
O da karakter meselesi işte. Biz de karakterimizi sergiliyoruz burada. Bak kaç dakika mı aldı? Tuttun mu dakikayı? Video ne kadar sürdü? Olay bu kadar abi, gördün mü?
Tebrik ederim seni Osman'cığım.
Eyvallah.
Ben de toplayayım Osman. Hayvanların suyunu da verdin.
Evet. Bak bunun hepsini toplayalım abi. Gördün mü? Bak bir şey değil mi? Elime mi yapıştı?
Allah razı olsun.
Hepimizden abi.